Bünyamin Doğan, pamuk kesemiyim, çiftçiyim.
Çiftçisin sen.
Bu da amcam oğlu.
Eyvallah.
Yusuf Dara, pastacı esnafıyım.
Dara.
Evet.
Eyvallah, memnun oldum Dara. Evet, on bir ayın sultanı Ramazan ayımızı da bu arada kutlar, tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni eder.
Avukat.
Ettiğiniz... Evet, öncelikle ben on bir ayın sultanı Ramazan ayını kutlar, tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni eder. Ramazan ayında edilen duaların makbul olmasını, Ramazan ayında edilen dualarla birlikte gerek Filistin'de, gerek Arakan'da, gerek Gazze'de, gerek Suriye'de akan kanın durmasına vesile olur bu dualar. Malumunuzdur otuz bir Mart yerel seçimleri Ramazan ayına denk geldi. Bu sebepten dolayı bizler e, yani gündüz sabah vakti esnaf ziyaretleri, S T K ziyaretleri, oda ziyaretleri derken sonra malum iftar ve iftardan sonra da böyle şu anki e, olduğu gibi ev toplantılarıyla dolu dolu geçirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımız da ev toplantılarında bizi evlerine davet ederek, bize davete icabet ederek onlarla bir araya geliyoruz, hasbihal ediyoruz, kendimizi anlatmaya çalışıyoruz, ifade etmeye çalışıyoruz. Yaptığımız hizmetleri anlatıyoruz, onların sorduğu sorulara en iyi şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Ve inşallah otuz bir Mart yerel seçimlerinde bizler güçlü bir oyla Karaköprü'de tekrar seçilerek hizmetlere durduğu yerden devam ederek en iyi şekilde Karaköprümüzü Doğu Güneydoğu'nun parlayan yıldızı yapmaya devam edeceğiz. Ve beni öncelikle evlerine konuk eden, misafir eden e, tüm halkımıza, tüm kardeşlerimize, hemşerilerimize, buradaki ev sahiplerimize öncelikle ben teşekkür ederim. Buradaki ev sahibimiz bugün Kasım Toprak Bey ve e, aile heyeti, bina sakinleri, site sakinleri. Ayrıca Kasım Bey'e de ben e, bu yüce gönüllü davetinden dolayı da teşekkür ederim.
Teşekkür.